Allah'a daha çok yaklaşmak için neler yapmalı, nelerden uzak durmalıyız diye sormuş bir izleyicimiz. Şimdi öncelikli olarak Allah'a daha çok yaklaşmak için gerekli olan birinci şart Allah'a samimi iman etmektir. Çünkü bir insanın asıl imanındaki gerçek ölçü yaşadığı samimiyettir. Allah bütün kullarını samimi olanların kurtulacağını bize Kur'an'da çok sayıda ayetle vaat etmiştir ve bu çok önemli bir ölçüdür. Çünkü Allah'a samimi olarak iman etmeden sırf şekli olarak bazı insanların kendisini Müslüman olarak tanımlaması için yapılan hareketler o insanın derinleşmesine vesile olmaz. Ama zaten böyle bir soruyu eğer bir insan soruyorsa demek ki Allah'a zaten samimi iman ediyordur ve Allah'a daha çok yaklaşmak istiyordur başta. Şimdi Rabbimiz bize ayetlerinde aslında Bakara Suresinin 186. ayetinde kullarına nasıl yakın olduğunu şöyle bildiriyor. Şeytandan Allah'a sığınırım. Kullarım beni sana soracak olursa muhakkak ki ben pek yakınım. Bana dua ettiği zaman dua edenin duasına cevap veririm. Öyleyse onlar da benim çağrıma cevap versinler ve bana iman etsinler. Umulur ki irşad olurlar diye Rabbimiz bildiriyor. Şimdi Allah insanlara yakın. Hatta yine ayetlerinde belirttiği gibi şah damarından daha yakın. Yani dünya üzerinde insan aslında Rabbimizle tek başına yapayalnız olarak yaşadığının farkında olması gerekiyor. Etrafındaki her şeyin Allah'ın tecellisi olduğunun bilincinde olması gerekiyor. Allah'ın kendisine bir kere bu hakikati bilinçli olarak, şuurlu olarak düşünerek Allah'a yaklaşmak için üzerinde durması gerekiyor. Allah'ın kendisine bütün görüntüleri beyninin içerisindeki küçücük mercimek tanesi kadar bir noktada üç boyutlu mükemmel netlikte olağanüstü stereo sistemindeki bir ses düzeniyle ve mükemmel hislerle, duygularla yaşattığını bilmesi gerekiyor. Bu görüntülerin tamamının Allah'ın dilemesiyle, tek bir sinirin kesilmesiyle, tek bir görme sinirinin kesilmesiyle yok olacağını, tek bir duyma sinirinin kesilmesiyle yok olacağını ve kendisini bunu yeniden geri getirmeye hiçbir gücünün olmadığını bilmesi gerekiyor. Yüce Rabbimizin, Allah'ın sonsuz büyüklüğünü ve kudretini takdir edebilmesi gerekiyor bir insanın ki bu takdir nasıl olur? Allah büyüktür denir. Evet, gerçekten bunu demesi gerekir insan. Ama bunu söylerken Allah'ın büyüklüğünü nasıl düşünüyor bunu bilmesi gerekir. Bunun için kendi içerisinde derin tefekkürüne vesile olabilecek detaylar düşünmesi gerekir insanın. Öncelikli olarak tabii ki samimiyet olduktan sonra aslında her şey çok kolaydır ama derin tefekkür Allah'ın bize bildirdiği gibi Allah'ın ayetlerinden sadece alimler gereği gibi korkup sakınır diye Rabbimizin bildirdiği gibi gerçekten bu derin tefekküre vesile olacak şeyler olması gerekir. Bu derin tefekküre vesile olacak düşüncelere gelmesi gerekir insanın, düşünceleri olması gerekir. Mesela Yüce Rabbimizin bugüne kadar gelmiş geçmiş dünya üzerinde yaratılmış olan Şu anda halihazırda bulunan 7 milyar insanla birlikte dünya tarihinin başından beri yaşamış olan milyarlarca insanın da kaderini yarattığını, bunların her birinin nefes alıp vermesini kontrol ettiğini ve yarattığını, bunların her birinin kaderi içerisinde ilk ana rahmine düşen o sperm ve yumurtanın birleşmesinden sonraki bütün hayatını her insanın tek tek planlanmış olarak her kelimesine kadar, her konuşmasına kadar Rabbimizin yarattığını, şu anda içinde bulunduğumuz evrenin içerisindeki yüz milyarlarca galaksinin her birini her an kontrolü altında tuttuğunu ve hepsini yarattığını, Big Bang'den itibaren bütün gelişen evrenin her aşamasını, her milisaniyesine kadar yaratanın Allah olduğunu ve bu tarihin milyarlarca yıllık o evrenin tarihinin tamamının Allah katında tek bir anda yaratıldığını ve bittiğini insanın tefekkür etmesi gerekir. Ve Allah'ın şu anda bizim içinde yaşadığımız evren gibi sonsuz evreni aynı anda yaratıp yönetmeye kadir olduğunu insanın bilmesi gerekir. Ve Allah'a dua ederken böyle bir Allah'a aciz içinde dua ederek ondan nimetler istediğini çok iyi düşünmesi ve bilmesi gerekir. Yine hiç bilmediği, sahip olmadığı sınırlı aklıyla insanın Rabbimizin büyüklüğünü düşünürken kendi ilminin çok çok ötesinde bir ilme sahip olduğunu bilmesi gerekir. Dünya üzerinde ve bizim bildiğimiz evrenin dışında da birçok alem ve varlığı yarattığını da bilmesi gerekir insanın. Ki bunu biz Kur'an'da cinler alemi, melekler alemini biliyoruz ama bizim yaşadığımız üç boyutun dışında çok daha fazla boyutlar olduğunu, Rabbimizin bütün bu boyutlarda yaşayan her türlü canlıyı kontrolü altında tuttuğunu ve kaderi kendisi bilgisinde olduğunu biz yine bilip ona göre Rabbimizin büyüklüğünü ve sonsuz gücünü, kudretini düşünmemiz gerekir. İşte böyle bir Allah'a sevgi yöneltirken, sonsuz güç ve kudret sahibi Allah'a sevgi yöneltirken, alemlerin Rabbi olan Allah'a sevgi yöneltirken, ondan koşulsuz ihsanda bulunduğunu bilmenin getirdiği bir minnetle Allah'a yöneldiğimizde, karşılıksız ihsanda bulunandır Rabbimiz. Bütün nimetleri biz istemeden, biz daha doğmadan hepsini kaderimizde yarattığını bilerek, sayısız nimeti genelleme yaparak bile bitiremediğimiz nimetleri Allah'ın bize bahşettiğini bilerek, işte böyle bir Allah'a boyun eğerek aşk ve sevgimizi Allah'a yöneltmiş oluyoruz ve bu şekilde de Allah'a daha yakınlaşmamız için vesileler kılmış oluyoruz. Rabbimiz Bakara suresinin 255. ayetinde şöyle bildiriyor. Şeytan Allah'a sığınırım. Allah ondan başka ilah yoktur. Diridir, kaimdir. Onu uyuklama ve uyku tutmaz. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'nundur. İzni olmaksızın O'nun katında şefaatte bulunacak kimdir? O önlerindekini ve arkalarındakini bilir. Onlar ise dilediği kadarının dışında onun ilminden hiçbir şeyi kavrayıp kuşatamazlar. Onun kürsüsü bütün gökleri ve yeri kaplayıp kuşatmıştır. Onların korunması ona güç gelmez. O pek yücedir, pek büyüktür.